Merhabalar. Şimdi size buradaki inşaat kalitesizliği ve aslında farklı bir müteahhitliğin nasıl olabileceğini ispat eden bir görüntü göstereceğim. Şimdi bu bina Kahramanmaraş'ta şehir merkezinde Azerbaycan Bulvarı üzerinde depremden neredeyse hiç etkilenmemiş ve sapasağlam duruyor. Çatlak dahi göremiyorum binada. Ama hemen bitişindeki bina yıkık. Devam ediyorum. Hemen karşısındaki sokaktaki binaların durumu. Burada yaklaşık 4-5 bina, kaç katlı olduğunu bilemiyorum. Bu halde ve devam ediyorum. Bu binalarda bu şekilde arkaya doğru tamamı yıkık. Şimdi malzeme olarak bakıyoruz. Mesela kullanılan demir bu şekilde. Acaba malzeme yetersizliği mi, inşaat demirinin az kullanılması mı? Bunları tabii uzmanları daha iyi yorumlayacaktır. Ama buradaki sokak boyunca binalar tamamı yıkık durumda. Hepsi buzla buz olmuş betonların. Ama bakın karşıdaki bina sapasağlam yerinde duruyor.